Herkese merhaba, ben Gorkem Demir, peyzaj mimarıyım. Bu videoda küçük bahçelerinizi nasıl gösterişli alanlara dönüştürebileceğinizden bahsedeceğim. Hadi başlayalım. İlk öncelikle tasarım yapacağınız alan neresi olursa olsun planlama yapmak çok önemli. Mevcut alanı nasıl bir hale getirmek istediğinizi ve burayı ne amaçla kullanmak istediğinizi belirlemelisiniz. Bahçenizin çok küçük olduğunu mu düşünüyorsunuz? O zaman şu çözümlerden faydalanabilirsiniz. Dikey bahçe kullanın, toprak alanınız yoksa büyük saksılardan faydalanın ve her şeyi tek bir alana sığdırmaya çalışmayın. Eğer bahçenizin olduğundan daha büyük görünmesini istiyorsanız köşeleri odak noktası hale getirerek perspektif oluşturabilirsiniz. Bunun için bahçenizdeki yolları ve bahçe duvarınızı kullanabilirsiniz. Bu şekilde bahçenizde bir perspektif oluşturarak olduğundan daha büyük görünmesini sağlayacak bir illüzyon yaratırsınız. Spesifik alanlar oluşturun. Eğer tek ihtiyacınız kendinize vakit ayırabileceğiniz, yalnızca kitap okuyabileceğiniz bir köşe ise veya çocuğunuza ait bir oyun alanı yaratmak istiyorsanız sadece bunun üzerine yoğunlaşın. Eğer orta büyüklükteki bir bahçeye sahipseniz o zaman mutlaka su öğelerine yer verin. Çünkü su her zaman dinlendirici bir etkiye sahiptir ve bahçenizde yalnızca beş dakika geçirseniz bile günün stresinden, yorgunluğundan kolaylıkla kurtulabilirsiniz. Bahçenize hareket katmak için renklerden ve seviyelerden faydalanın. Şöyle ki renkli mobilyalar, renkli göz alıcı bitkiler ve kot farkları oluşturarak kolayca alanınıza hareket katabilirsiniz. Bahçenizin çoğunluğunun yeşil olduğunu varsayarsak kırmızı veya turuncu renkteki bitkilerle yüksek kontrast oluşturabilirsiniz. Alanınız düz olmasına rağmen yapay setler oluşturarak kot farkları yaratabilirsiniz. Alanınızdaki ölü noktalardan faydalanın. Biliyorum bu söyleyince kulağa oldukça saçma geliyor fakat tasarımınızı ön plana çıkartacak olan şeyler asıl bu noktalarda gizli. Bitkilerle ölü noktalarınızı gizleyebilirsiniz ve renkli taşlarla da buraları ilgi çekici hale getirebilirsiniz. Eğer bir botanik bahçesinde oturuyormuş gibi hissetmek istiyorsanız çimi es geçin. Gerçekten ciddi söylüyorum, peyzajda çim vazgeçilmez bir eleman gibi gözükse de asla öyle değildir. Çim yerine yapacağınız yoğun bitkilendirme alanınızı botanik bahçesine çevirecektir. Bu nedenle yoğun bitkilendirme kullanmaktan asla kaçınmayın. Ayrıca yüksek boylu ve yoğun bitkilendirmeler sayesinde arka bahçenizi adeta gizli bir bahçeye dönüştürebilirsiniz. Verdiğim bu küçük tüyolarla bahçenizi gösterişli alanlara dönüştürmeniz oldukça mümkün. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.